Kim yirmi T L ister yarışmasına hoş geldiniz. Huzurlarınızda Gizem Sivri geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sizi tanıyalım Gizem Hanım.
Ee, ben İstanbul'dan geliyorum. Aslen Giresun Göreleliyim. Göre, Giresun Görele Esenli Köyü doğumluyum.
Hı hı.
Ee, çocuk gelişimi bölümü mezunuyum. Medo, İstanbul Medipol Üniversitesi'nden. Ee, şu anda işte öğretmenliğe adım adım ama e, bakalım. Eğitimden, evet.
Öğretmen aday adayısınız. İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah.
Ee, heyecan var mı? Heyecanlı mısınız?
Evet, çok heyecanlıyım. Şu an e, çok titriyorum ama babamın burada olması bana destek veriyor her zaman.
Kiminle geldiniz? Babanızla geldiniz.
Evet.
Ee, şimdi e, mikrofonu alalım.
Mehmet.
Mehmet Bey'e uzatalım mikrofonu. Yönetmen arkadaşımız
Ben Gizem Sivri'nin babasıyım. Ona başaracağına inanıyorum.
destek am-
Ona destek amaçlı geldim.
destek amaçlı geldiniz.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Siz de e, Giresun'a gidip geliyorsunuz.
Ben teşekkür ederim. Evet, gidip geliyoruz.
İstanbul'da ikamet ediyorsunuz.
Aynen. Evet.
E, başka bir diyeceğiniz?
Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Yolumuz açık olur. İnşallah hayırlısı olur. E, o zaman başlayalım. E, Kim yirmi T L ister yarışması başlıyor. Birinci sorumuz. Esenli Köyü'nde kaç cami vardır? A bir, B iki, C üç, D dört cami vardır.
E, dört olduğunu ve bir olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. E, köy camisi ve e, Kuzuluk camisi olarak iki tane olduğunu düşünüyorum. B şıkkı son kararım.
Bakalım B şıkkı mı? B şıkkıymış. Doğru cevap. iki bin beş yüz T L, iki buçuk T L'yi kazandınız. Birinci ba- baraj sorusunu açtınız.
Teşekkür ederim.
Şimdi ikinci soruya geçiyorum. İkinci soru. Civcivler kuluçkadan kaç günde çıkar? A yirmi, B yirmi bir, C yirmi iki, D yirmi üç.
Ee, ben bu soruda joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tamam. Jokerlerinizde Hamdi Karacı, Hatice Sivri ve Seyit Sıbıç var.
Evet.
Hangisini kullanmak istiyorsunuz? Kimi aramak istiyorsunuz?
Ee, ben Hamdi Karaca'yı aramak istiyorum.
Tamam, Hamdi Bey'i arayalım.
Alo.
Alo, Hamdi Bey'le mi görüşüyorum?
Efendim.
Hamdi Karaca'yla mı görüşüyorum? Şu anda yirmi T L ister yarışmasından arıyorum. Ee, Gizem'le yarışıyorum. Gizem Sivri ile. Sizi Joker, Joker olarak e, arattırdı. Bir soru var. Bir soruyu size okuyacak. yirmi saniyeniz var. yirmi saniye içerisinde cevap vermenizi bekliyorum.
Gel buraya.
Hamdi abi iyi akşamlar öncelikle. Ee, okuyorum. Ee, bir tavuk e, kaç günde kuluçkası
Civciv.
civcivi kuluçkadan çıkar? yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki gün arasında kaldım. Sence hangisi? yirmi bir diyorsun. Emin misin?
Son karar.
Süren bitiyor. Emin misin? Tamam, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, ben Hamdi abime güveniyorum ve yirmi bir diyorum. Son kararım.
yirmi bir diyorsunuz. Bakalım yirmi bir doğru mu? Bakıyoruz. yirmi bir. yirmi ikiymiş cevap. Sizi iki buçuk T L ile yolcu ediyoruz. Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, burada olmak bile
Sizin I B A N numaranıza iki buçuk T L yatacaktır.
teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizi iki buçuk T L ile uğurluyoruz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sıradaki yarışmacımız İklimya Tuğçe. Hoş geldiniz İklimya Hanım.
Merhaba. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Nereden katılıyorsunuz?
İstanbul'dan katılıyorum.
Sizi buyurun. Sizi biraz tanıyalım.
Ee, İstanbul'da doğdum, İstanbul'da büyüdüm. Ee, Şehit Hasan Kaya Ortaokulu'nda yedinci sınıfa gidiyorum. Böyle.
Başarılar diliyorum. Heyecanlı mısınız? İnşallah heyecanlı değilsinizdir.
Evet, çok heyecanlıyım.
Heyecanınıza da yenilmezsiniz. Kiminle geldiniz yarışmaya?
Ee, abimle geldim.
Abi, abinizi tanıyalım. Mikrofonu verelim abisine.
Adım Ömer Fazıl Sivri, İlk dünyanın abisiyim. Ee, kardeşime güveniyorum, başaracağına da inanıyorum. Aklımızda bir on T L'ye kadar çıkar diye düşünüyoruz yani.
Var mı bir e, meslek gibi yapmış olduğunuz bir icra?
Meslek şu anda öğrenciyim, müzikle ilgileniyorum. Üflemeli aletler çalıyorum.
Çok güzel. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Şimdi sorumuza geçelim. Eğer heyecanınız yoksa. Birinci sorumuz geliyor. Esenli Köyü'ne sınır köy hangisidir? Komşu köylerinden hangisidir? A. Güvendik, B. Çavuşlu, C. Çatak, D. Koyunhamza.
Ee, güvendik. Son kararım.
Son kararınız Güvendik. Bakalım Güvendik mi? Doğru cevap verdiniz. iki buçuk T L'yi kazandınız.
İkinci soruya geçelim. Heyecanınız galiba yavaş yavaş gitti.
Evet.
İkinci soruya geçiyorum. Şimdi sesli bir soru geliyor.
Sallandı da yıkıldı Gerededen birisi. Sallandı da yıkıldı Zonguldak'tan birisi. Ölenler öldü gitti, sivil oldu gerisi, sivil oldu gerisi.
Dinlediğiniz şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Tekin Hıdır, B. Hikmet Yılmaz, C. Samet Dursun, D. Eyüp Hamza.
Ee, ben bu soruda joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Kimi arayacaksınız? Jokerlerde Hatice Sivri, Seyit Sıvıç, Ahmet Sivri.
Ee, Hatice Sivri'yi arayayım.
Tamam, Hatice Sivri. Hatice Hanım neyimiz oluyor?
Halam oluyor kendisi.
Bilir mi? Müzikle ilgileniyor mu?
Ee, müzikle arası yok ama bunu bileceğini düşünüyorum.
Neyle ilgileniyor? Ne, hangi alanda başarılı?
Ee, müzikle arası yok ama genel kültürü çok iyi.
Bilir diyorsunuz.
Evet, bilir.
Arayalım Hatice Hanım'ı. Seste bir sıkıntı var galiba. Hat düşmedi. Düştü şimdi.
Alo.
Alo. Şimdi Kim yirmi T L ister yarışması yapıyoruz. Şu anda iki buçuk T L ile İklim Tuğçe bizimle yarışıyor. Üçüncü soruda takıldı. Sizi joker olarak e, aradı. Soru, soru geliyor.
Sallandı da yıkıldı Gerededen birisi. Sallandı da yıkıldı Zonguldak'tan birisi.
Şimdi dinlediğiniz şarkıyı kim seslendiriyor? A. Tekin Hıdır, B. Samet Dursun, C. Hikmet Yılmaz, D. Eyüp Hamza.
Eyüp Hamza. D. Eyüp Hamza.
Emin misiniz?
Eminim. Son kararım.
Tamam, teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, ben halama güveniyorum. Bundan dolayı de Eyüp Hamza diyorum.
Evet.
Son karar.
Eyüp Hamza mı? Bakalım Eyüp Hamza mı? D. Eyüp Hamza mı? Eyüp Hamza'ymış. beş T L'ye kadar yükseldiniz. Bir jokerinizi sesli joker olarak kullandınız. Ee, beşinci soru geliyor. Beşinci soru. Heyecanınız gayet herhalde sakinleştiniz.
Evet.
Kaça kadar gidebilirsiniz?
Ee,
Bunu izlerken ne kadar şey yapabiliyordunuz, bile, biliyordunuz?
ben Altıncı soruya, yedinci soruya kadar gelebilirim diye düşünüyorum.
Düşündünüz. Şu anda beşinci sorudasınız.
Evet.
Beşinci soru gelsin. Gücük ayı hangi aydır? Gücük ayı hangi aydır? A. Ocak, B. Şubat, C. Mart, D. Nisan. Gücük ayı hangi aydır? Ocak mı, Şubat mı, Mart mı, Nisan mı?
Bunda çok emin olamadım. Ee, ben çekilme kararı istiyorum.
Tamam. Çekilin. Son kararınız mı?
Son karar.
Emin misiniz?
Eminim.
Tamam. Sizi beş T L ile uğurluyoruz. beş T L'de çekilme kararı aldı İklim'de Tuğçe. Hoş sefa geldiniz, hoş geldiniz diyoruz tekrar. Güle güle.
Hoşçakalın.
Sıradaki yarışma Emre Sivri. Hoş geldiniz Emre Bey.
Hoş bulduk.
Nereden katılıyorsunuz?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan katılıyorsunuz. Biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, adım Emre, soyadım Sivri. Giresunluyum. Ee,
Heyecan var mı?
heyecan biraz.
Tamam. Yavaş yavaş sakinlersiniz. Kim ile katılıyorsunuz? Kim ile geldiniz?
Şimdi, e, en yakın arkadaşım olan Mustafa Semih'le geldim.
Mustafa Semih. Mustafa Semih'i tanıyalım. Mikrofonu verelim. Mustafa Bey,
Merhaba, ben Emre Sivri'nin arkadaşıyım. Ee, bana dedi e, milyoner milyonere katılacağım. Yanımda destek olursun bana dedi. Ben de geldim. Adım Mustafa, soyadım Sivri.
destek olmak için geldiniz.
Evet.
Bravo. Ne iş yaparsınız?
Ee, ben okuyorum.
Başka bir şeyle ilgileniyor musunuz?
Yani
Hobilerde yapmış olduğunuz bir şey var mı?
e, yok hani.
Sağ ol, teşekkür ederim Mustafa Bey'e, Mustafa Semih'e. Ee, sorumuz eğer heyecan yoksa başlayabiliriz. Başlayalım mı? Soru, ilk soru gelsin. İlk sorumuz Esenli Köyü'nün ilk öğretmenlerinden olan kimdir? A. Uğur Sivri, B. Mustafa Sıbıç, C. Tecelli Ahmet Genç, D. Yusuf Usta.
C şıkkı.
C şıkkı Tecelli Ahmet Genç dediniz.
Evet. Son kararım.
Tecelli Ahmet Genç C şıkkı mıydı?
Tamam tamam.
Genç dediniz. Birinci soruyu bakalım doğru muymuş? Doğruymuş. Tebrik ediyorum. Birinci ba- basamaktaki baraj sorusunu geçtiniz.
Sağ olun.
İkinci soru sesli bir soru olacak. Sesli sorumuz gelsin.
Gönül senin elinden. Ben neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman ağlarım, ağlarım.
Dinlediğiniz şarkıda kime aittir, kim söylemiştir sorusunu A. Yüksel Hıdır, B. Gazi Musa Sıbıç, C. Dilo Zeki Demirci, D. Seyit Sıbıç. Siz, sizce hangisi söylemiştir? A. Güdülü Yüksel Hıdır.
Ben Joker hakkımı kullanacağım.
Jokerler tamam. Jokerlerinizi arayalım. Jokerlerde kim vardır? Mehmet Sivri, Ahmet Sivri ve Hatice Dursun var. Bunlardan kimi arıyorsunuz?
Mehmet Sivri.
Mehmet Sivri. Mehmet Sivri'yi arayalım.
Alo.
Alo.
Efendim?
Mehmet Bey.
Efendim?
Ee, şimdi Emre ile yarışma yapıyoruz da Emre ile üçüncü soruda iki bin beş yüz T L'lik soruda yanıldı. Joker olarak da sizi aradı. Yardımcı olur musunuz? Şimdi soru geliyor.
Tamam sor. Söyle.
Sesli bir soru.
Gönül gönül senin elinden.
Önce dinle.
Ben neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman ağlarım.
Şimdi dinlediğiniz şarkıyı kim seslendiriyor? Ya, e, Emre'ye veriyorum ben sizi.
Ver bakayım.
Mehmet Dayı. A. Seyit Sıvıç. B. Zeki Demirci. E, C. Musa Sıvıç. D. Yüksel Hıdır.
Bir dakika Yüksel.
Şıkları ben bir daha söylüyorum. Seyit Sıbıç, Zeki Demirci, Musa Sıbıç, Yüksel Hıdır. Bıdili Yüksel Hıdır, Gazi Musa Sıbıç. Tekrar dinleyelim.
Gülemem gayrı oy. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Ben
Ha bu şey ya bu değil o şey Yüksel.
Yüksel mi?
Son kararım mı?
Son kararım.
Tamam.
Tamam.
Kim imiş?
Teşekkür ederiz.
Ama kim olduğunu söyle.
Tamam, tamam.
Sor, soru gel.
Dayıma güveniyorum. Ee, D şıkkı Yüksel Hıdır diyorum.
Yüksel Hıdır. Bakalım Yüksel Hıdır mıymış?
Yüksel Hıdır geldi. İkinci basamak baş soruyu da geçtiniz. İkinci soruda. Üçüncü soruyu söyleyeceğiz. Heyecanınız var mı? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ee, biraz var.
Biraz. Tamam. Üçüncü soruyu alalım. Eğer hazırsanız.
Hazır.
Üçüncü soru gelsin. Üçüncü soruda iki bin on dokuz seçimlerinde Esenli Köyü'nün nüfusu kaçtı? Esenli Köyü'nün nüfusu kaçtı? Nüfus bin doksan altı, bin yüz doksan altı, iki bin yüz doksan altı, üç bin yüz doksan altı.
B şıkkı demek istiyorum.
B şıkkı
bin yüz bin yüz bin yüz doksan altı.
bin yüz doksan altı mı demek istiyorsunuz? bin yüz doksan son kararınız mı?
Son karar.
Son.
Son karar.
Tamam, bakalım son kararınız. Yanlış cevap. Doğru cevap bin doksan altı olacaktı. bin yüz doksan altı dediniz. Sizi iki bin beş yüz T L ile yolcu ediyoruz. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Burada ses sizinle beraber de programımız bitti. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.